İyi akşamlar değerli büyüklerim. Çanakkale Savaşı Türk tarihinin en önemli savaşlarından bir tanesidir. bin dokuz yüz on beş yılında büyük bir destan halinde gerçekleşmiş olan bu savaş hem Kurtuluş Savaşı'na ışık olmuş hem de yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti'ne de rehber olmuş bir savaştır. Ama biz Çanakkale Savaşı'nı çok uzun uzadıya tarihsel bilgilerle size bahsetmeden burada yaşanmış bazı olaylar hakkında kısaca birkaç olay anlatalım ve onları yad etmiş olalım. Pek bilinmeyen, özellikle çoğumuzun bildiği Seyit Onbaşılar, Yahya Çavuşlar var ama pek bilinmeyen bir kahramanımızdan bahsedelim. Yarbay Hasan Bey'den bahsedelim sizlere. Yarbay Hasan Bey önemli bir birliğimizin komutanı. Alçıdere taraflarında Havuzlar denilen bir bölgeye askerleriyle birlikte çekiliyor. Orada konaklayacak. Bir su birikintisi, bir su çeşmesi bulunduğu bir yerde askerlerimiz su içmekte. Ancak çeşmenin hemen yanında yara bere içerisinde bir köpek beklemekte. Köpek o kadar korkmuş, o kadar sinmiş bir vaziyette ki bu köpek su içmek için bekliyor ama askerler harıl harıl geliyor, askerler gidiyor. Yarbay Hasan Bey bunu görüyor ve Hasan Bey atından atlayarak o yara bere içerisindeki köpekten tiksinmeden kucağına alıyor. Onu elleriyle su içirerek onun yaralarını ilaçlamaya ve onun yaralarını sarmaya çalışıyor. Köpek bu sadık bir hayvandır malumunuz. Köpek o kadar çok, e, mutlu oluyor ki bu durumdan. Köpek Hasan Bey'in yanından ayrılmamaya başlıyor bundan sonra. Ona birliğimiz bir isim takıyor. İsmi Canberk. O kadar sevimli bir hayvan ki bakın fotoğrafları vardır. Bu birebir yaşanmış bir olaydır bu anlatacağım olaylar. Canberk o birliğin maskotu haline geliyor bundan sonra ve Canberk'in yaraları iyileşmeye başlıyor ve bundan sonra düşmana yapılacak bütün saldırılarda Canberk de askerle birlikte saldırmaya başlıyor. Düşmanın gece baskınlarında Canberk havlamaya başlıyor ve bundan sonra düşman baskın yapamamaya başlıyor. Gene böyle bir gün şiddetli bir çarpışma yaşanmıştır ve düşman askerleri yerde ölü olarak yatan baya bir asker var. Yüzü koyun yatmakta olan bir Fransız askeri kımıldamaya başlıyor. Bu durumu gören Yarbay Hasan Bey hemen fırlıyor, onu tedavi etmek amacıyla yere doğru eğildiğinde maalesef o Fransız askeri elinde taşıdığı bıçağı aniden dönerek Hasan Bey'in kalbine saplıyor. Hasan Bey, Allah şahidim olsun ki kötü bir niyetim yoktu diyor Yarbay Hasan.
Ama yaralı biçimde yere yatıyor, artık yapacak bir şey yok. Hemen askerlerimiz koşturuyor, geliyor. Bu arada uzaklardan bir köpek havlama sesi geliyor. Nasıl bir havlama? Hemen koşturuyor askerler, koşturuyor ama yara çok derin. Hemen birliğin imamı çağrılıyor. İmam geliyor. Durum çok çok kötü belli. Dua edilecek. Bir anda Yarbay Hasan Bey karşıya doğru çok dikkatlice bakmaya başlıyor. Beni ayağa kaldırın diyor Yarbay Hasan Bey. Bakıyorlar ki bir şey var bunda, ne oluyor diye. Hayır diyor, beni derhal ayağa kaldırın. Yarbay Hasan Bey'in koluna giriyorlar. Ayağa kaldırıyorlar. Hasan Bey namaz kılar gibi boynunu büküyor. Elini tam kalbinin huzuruna doğru götürüyor ve karşıya doğru bakmaya başlıyor. Ağzından bir cümle dökülüyor. Niye zahmet buyurdun ya Resulallah diyor.
Allah.
Asker şaşkın. Asker şaşkın. Asker o kadar şok halinde ki Peygamber Efendimiz'i görüyor orada askerimiz, komutanımız. Durum çok böyle farklı bir alem o anda. Neyse, Yarbay Hasan Bey boynunu büküyor ve orada Peygamber Efendimiz'i, alemlerin efendisini görerek ruhunu teslim ediyor. Hasan Bey'i yere yatırıyorlar. Herkes şaşkın. Böyle bir durum pek görülen bir durum değil. Hasan Bey'in üstüne Türk bayrağını örtüyorlar. Ama o bağırarak gelen Canberk de bir şeylerin farkında. Canberk o örtülen bayrağın ayak ucuna doğru giriyor ve orada beklemeye başlıyor. Herkes hemen ne yapacağız diye hemen diyorlar burayı kazacağız. Cenazeyi buraya defnedeceğiz. Biliyorsunuz ki şehitler elbiseleriyle defnediliyor ve hemen kazılıyor. Hasan Bey defnedilecek. Diyorlar ki önce Canberk çekilsin. Bayrağımızı kaldırıyorlar, o şanlı bayrağımızı. Çekil Canberk diyorlar. Canberk de ruhunu teslim etmiş mi orada? Kıtmir. İşte Çanakkale Savaşı'nın Kıtmir'i. Ne yapacağız? Hasan Bey oraya defnediyorlar. Ayak ucuna da şu an Canberk orada definli. Ve oraya yolunuz düşerse lütfen Alçıtepe yakınlarındadır bu mezarlık, bu şehitlik. Yarbay Hasan Bey kabri. Lütfen bunu unutmayalım. Yarbay Hasan Bey, Peygamber Efendimiz'i görerek son ruhunu veren kahraman komutanımız. Bir başka olay da kısaca bir tane daha olay anlatayım. Ondan sonra fazla uzatmayayım, sizleri sıkmak istemiyorum.
Bir Alman komutandan bir alıntı yapalım bu sefer. Bir Alman doktor anlatıyor. Alman doktor, biliyorsunuz bu savaşta, Birinci Dünya Savaşı'nda Almanlar bizim müttefikimiz. Alman doktor siperler arasında yaralıları tedavi etmekle uğraşıyor. Bir anda işte çarpışma sertleşmiş vaziyette diyor ki siperlerden arada kafamı uzatıyorum, bakıyorum ne oluyor diye. Tekrar dönüyorum, tekrar işte hastaları iyi etmeye çalışıyorum.
Sağ ol kardeşim.
Bir anda bir kafam uzattım, Türk askeri geri çekiliyor. Eyvah dedim diyor. Bana bir şey olmaz, ben Almanım nasıl olsa diyor. Türkler geri çekiliyorsa çekiliyor. Ama diyor eğer buradan çekilirse Türkler Çanakkale düşer. Çanakkale düşerse İstanbul düşer ve Osmanlı biter. Ben diyor tekrar döndüm işime, tekrar diyor ama bir daha uzattım kafamı diyor. Türk askeri hızla geri çekiliyor, hızla geri çekiliyor. Tekrar döndüm, tam uğraşmaya devam edeceğim. Bir anda siperlerin arkasından bir ses duydum diyor. Yetiş ya Muhammed, dinin elden gidiyor. Durdum, siperlerden şöyle geriye doğru kafamı uzattım. Tekrar bir ses. Yetiş ya Muhammed, dinin elden gidiyor. Binbaşı Nazmi Bey. Bir anda geri çekilen Türk askeri durdu. Ve peygamberinin ismini duyan bu ordu durdu, geri çekilmeyi bıraktı, binbaşının etrafında tekrar toparlandı. Ben diyor şaşkınlıkla izliyorum diyor. Bu nasıl bir olay? Ve Türk askeri tekrar hücuma kalktı diyor. Bu orduyu hiç kimse yenemez dedim diyor. Çanakkale böyle bir ruhtur biliyor musunuz? Bakın on sekiz Mart Deniz Zaferi'nin yıl dönümüdür. Biz yirmi beş Nisan'ları da unutuyoruz. yirmi beş Nisan'da Kara Zaferi'dir. on sekiz Mart akşamı İstanbul'da bütün halk sokaklara dökülmüştür. Şimdi bakın bu anlatacağım çok ilginç bir olaydır aslında şimdiki de. İstanbul'da halk sokaklara dökülmüştür. Bu arada Süleymaniye Camimizin imamı. Bakın çok ilginç bir olay bu da. Süleymaniye Camimizin imamı diyor ki ben bir şey yapmalıyım. Ne yapmalıyım? Öyle bir cümle bulacağım ki diyor, bunu Türk milleti hiç unutmamalı. Mahya hazırlayacağım diyor. Mahya'ya öyle bir cümle yazıyor ki, yazılan bu cümle aslında hepimizin en çok söylediği cümle biliyor musunuz? Yazılan cümle Süleymaniye Camii'nin o minarelerinde asılıyor. Cümlede şöyle yazılıyor: Çanakkale geçilmez.
Allah böyle imamlarımızı her zaman çok etsin inşallah.
Amin.
Bu ülke, bu kahramanlarımız sayesinde ayakta. Allah bize bu ülkeyi bırakan tüm ecdadımızın mekanlarını cennet eylesin.
Amin.
Onların sayesinde biz varız ve ben şuna inanıyorum. Bu millet hiçbir zaman onları unutmayacak ve bu millet her zaman bu topraklarına sonuna kadar sahip çıkacaktır.
İnşallah.
Allah bütün ecdadımızı en geçmişinden bugüne kadarki ecdadımızın hepsinin mekanlarını cennet eylesin.
Amin.
Rabbim onların şefaatine de bizleri nail eylesin diyorum.
Amin.
Hepinize saygılar sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Bravo.